Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stick Clash oynayacağız. Stick Clash'a giriyorum arkadaşlar şimdi. Bu arada oyun arkadaşlar nasıl bilmiyorum. Yükledim sizlerle oynayayım diye böyle. Reklamını da sadece görmüştüm. Böyle heh. İşte dörde gideceğiz. Arkadaşlar böyle oyunun basit olduğuna bakmayın. Bazen zorlaşabiliyor. Bakın şimdi. Böyle level, bir sürü levellere geleceğiz. Onlar da zorlaşacak birazdan. Nasıl olacak o iş şimdi? Ha, otuz beşe gidiyorum. altmış beş diyelim zaten. Aa, arkadaşlar zaten en büyük olduğunuzda iş bitiyormuş. Şık şık şık. on beş. Arkadaşlar dur be, dur be, tekrar tekrar. Arkadaşlar bazıları merak etmiştir. on ile on savaşırsa ne olur? Bakalım on ile on savaşıyor. İkimiz de ölüyormuşuz arkadaşlar. Replay diyelim. Ve arkadaşlar bu level'i de bitirdik. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Aa, reklam geldi arkadaşlar.
Oyun içi harcama yapanlar.
Babamdan kart alamıyorum ki.
<laughs>
Sıkıntı yok. İninal var.
Neyse. Hmm. Evet arkadaşlar, bunu da kazandık. Bakalım. En zoru hangisi? Bakacağız en zoruna. Oha. Biraz zor ama neyse. Aa, ondan gitmeliyim. Bundan da ona gideceğim. Arkadaşlar bu azıcık zordu yani. Daha da zorları da olacak. doksan versus yüz yapıyoruz. Tabii ki de yüz kazanır. yüz daha çok.
Get out. I'll be back. I'll spend all my savings hiring workers. You guys go this way.
Bu çok basitti.
Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta arkadaşlar biraz daha uzatayım mı sizin için? Bunu da yüklemiştim. Bu da hadi bu da sizin için kıyak geçiyorum. Bu oyunu da göstereyim size. Arkadaşlar bu arada az önceki oyunu anladınız değil mi? Dur bir şuradan bir çıkalım. Başla. Arkadaşlar bu oyun anladınız yani, görüyorsunuz. Sonunda ise bir tane kadın var böyle. Bum. Ama biz en yukarıya atmaya çalışacağız arkadaşlar. Bak sizce yapabilecek mi istiyorumları yazın. Abi hangi kırmızıda basacağım bilmiyorum. Bu mu? Yok abi yanlış kırmızıya bastım ya. Öbürüne basacaktım. Neyse. Bak şimdi bu sefer yapacağız arkadaşlar. Bu sefer bana güvenin bak. Bana güvenenler burada mı? Arkadaşlar bu arada yazın hangi oyunu yükleyeyim sizin için. Deneyelim böyle. Bu sefer yapamayacağız gibi geliyor. Yok yok yapamayacağız. Bu biraz zor. Zaten ya. Hmm. Hmm. Hadi be lan, bir T L ne? Evet arkadaşlar, o oyunu anladınız böyleydi. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.